Let me see bitch. Yeah. <laughs> Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana Tezsay, the motherfucking Jesus fucking Christ, the makeup guru, the best makeup artist ever, bitch ass here, motherfucking Jesus fuck yeah. Beni tanımayanlar için ben tekrar söyleyeyim. Ben Tuana Tezsay. Bunu galiba 30 kere söyledim. <laughs> Bu nasıl bir giriş?
Ben de Almira arkadaşlar.
Bu da benim bir tane arkadaşım şey. Almira Buse Erdoğan. Kendisini takip edebilirsiniz çünkü tam bir bitch ass.
Ya sus be gerizekalı.
<laughs> Sonrası düzeltemem.
Ya bu ne ya, bak Allah aşkına dedim ki kanka beni böyle getirttirme.
<laughs>
Bak yalvarırım ne olur bugün olmasın dedim. Gel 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 hiçbir şey olmaz sen kendin paylaşmasın. Ya diyorum kaç takipçin var? Kaç takipçin var Tuana?
3,5. Kendin mi düzleştirdin saçını?
Evet.
Bok gibi olmuş kardeşim.
<laughs>
<laughs> Salak kardeşim benim. Girl. Arkadaşlar ben az önce bir date'ten geldim. Ama şişko olduğum için sanırım galiba bu yaz Hot Girl Summer yaşayamayacağım. O yüzden bir date çıkayım dedim yani. Şimdi Almira'cığım.
Tuana'dan biraz kilolu olduğum için arkadaşlar bilerek beni çağırıyor. Daha zayıf görünmek için.
Daha zayıf gözükmek için aşko.
<laughs>
<laughs> Kardeşim şimdi yüzüne bir marshmallow sıkabilir miyim?
Marshmallow mu peki?
Hot Girl Summer. Sallanıyor. Dur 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 bekle. Dur şöyle düz yap yüzünü. Salla birazcık. Görüyorum ha.
Baz mı bu?
Bazamık.
Bu ne biçim baz be? Fondöten sandım ben.
Hayır. <laughs> Böyle işte. Kardeşim nasıl bir cildim var ya?
Ya sana ne benim cildimden?
Nasıl sana?
Benim cildim, benim.
Islak mendili ben vermiştim sana, nereye koydum?
Şu an yapış yapışım ama.
Bu ne kadar memnuniyetsiz, lanet, yılış, yılan bir karı ya. Akrep, koka. Allah belanı vermeyi. Benim YouTube'da kaçıncı videomdur bilmiyorum ama 3. veya 4. falan videom Almira ileydi. Böyle soru cevap falan yapmıştım. Çok tuhaf günlerdi yani.
Gerçekten kötüydü.
<laughs> Gerçekten.
Gerçekten kötüydü. Basın açıklaması ben.
Almira da beni
Sen 1 milyon ol. Şurada çıplak koşmazsam en adi şerefsizim. Sakın 1 milyon yapmayın bunu.
<laughs> olacağız arkadaşlar.
Yani görmeyin.
10 kişiyi Nusret'e götüreceğim demişim. İnşallah olmam.
Kanka sus, bunu hatırlatma.
3 inşallah.
Sildik videoyu. Sildik videoyu bunu duymasınlar diye.
Sildik mi biz onu?
Evet, bunu duymasınlar diye sildik. Sen niye söylüyorsun kardeşim?
<laughs> Öksürdüm.
Kanka bak, tek arzum hiçbir yerime fondöten gelmesin.
Nasıl yani? Shut up bitch ho. Ne oluyor lan?
<laughs> Aklıma şey geldi bir kere. Tuana her zaman güzel makyaj yapıyordu arkadaşlar. Biz böyle lisedeydik. Ben bunlara gidip böyle özel günlerde, doğum gününde falan bana makyaj yap diye darlıyordum Tuana'yı. Bir gün bana makyaj yapsın diye evine gittim. <laughs> Gülmekten 3,5 saat yapamadık makyaj.
Ay, eyeliner süremedim yani 20 dakika boyunca eyeliner sürmeye çalıştık ve
O gün işte eğitildi Tuana. Yani yapabildiği o gün anladık.
aynen.
Bu zor şartlarda bile o eyeliner çekmişti bana.
Kanka yüzüme kusmuştun ama. Gülüyor değil mi? Yapıyor bütün salyalar suratında ama yani helal olsun. <laughs> Blurlu blurla.
<laughs> Blurlayabiliyor mu bunu?
Ay tırnaklarımızı gösterelim.
Buradan Ela'cığıma teşekkür ediyorum.
Ela Nail Art Club. Şimdi Almira'cığım yüzünü olmadı tabii ki.
Bu ne? Gerçekten ne oldu yüzüme?
Bu şey böyle bu vücut şey fondöteni. O yüzden çok hafif böyle şey shimmer gibi bir şey yani.
Ha, anladım aşkım.
Bu asıl fondöten. Bunu şimdi pamukla geçeceğim.
Ne yapıyorsun?
Geğireceğim dur.
Hayır yapma ne olur ya.
<laughs> Acı çekiyor. Ne olur giy.
Ne yedim bugün? Ona bağlı.
Hamburger.
Hayır giyirme.
Yukarı bak.
Aa, kimin hamburgercisi?
Kimin hamburgeri bu? Bu benim hamburgum.
<laughs>
Kanka bıyıklarım mı terliyor?
Hayır.
Çenem mi terliyor?
Hayır.
Bir şey terliyor.
<laughs>
Ya bir sıkıntı var. Bir şeyler boncuk boncuk olmuşsun.
Yoruldum be, ne zor işlenmiş ya.
Ya daha bismillahirrahmanirrahim fondöten sürdük abi. Yuh.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten bir şey söyleyeceğim. Bu renk ne kanka? Koyu değil mi bu?
Hayır abi. Biraz ve kafanı bir... <gasps> Öpüşecektik abi. <laughs> Şu, yukarı bak. Ben fazla bak yine yüzüme tükürmeye başlıyorum. Kimin Almira'sı bu? Ya Almira sen de bir yerleşemedin ya. Bitch, I'm not going to yanıma dolaştırmak myself. You can't sit with us yani. Aaaa, ki ki ki. <laughs> Tarafa dön de süreyim artık.
Bak sinirden gözlerimi kapatamıyorum. Arkamdan ne iş çevirirsin diye.
<laughs> Dön bir tarafa.
Bilemediğimden.
Ya şu saçlarını sokacağım ha.
Lisede kavgamız.
Abi ya.
Tuana'yı sıradan sıraya vurdum arkadaşlar.
Öküz, ayı.
O da beni vurdu. Ben eve gidiyorum, saçlarımı atıyorum böyle parmaklarıma saçlarım dolanıyor. Bir de ayrıyeten o gün de Tuana'nın saçları böyle kıvır kıvır dolanmış böyle parmaklarıma. Diyorum what the fuck? Ve böyle çok dünya saçma. Zaten bu kavgaların en komikleri abi şeyden çıkar. Sataşırsınız birbirinize şakasına, arkadaşsınız. Bir anda ne diyorsun lan sen? <laughs> Oluyor.
Çok saçmaydı abi.
Bir anda giriştik. Sonra nasıl bu konu...
Kafanı eğ. Abi şimdi bak biz buna kavga ediyoruz. Sen bayağı böyle birbirimizin ağzına sıçıyoruz falan. Pamuğum uçtu bir saniye.
Benim tırnaklarım her zaman böyle arkadaşlar tabii.
Almira hayvan gibi tırnakları var. Ben o zamanlar yiyorum falan. Afiyet olsun yani.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Ben işte tırnaklarımı falan yiyorum. Bu öküz şey gibi, cadı gibi.
Like this.
Neyse bu beni çiziyor falan. Ben bunu saçlarına falan dolanıyorum. Böyle birbirimizi sıradan sıraya vuruyoruz tamam ama felaket ölüyoruz yani. Sınıfta da <clears throat> Miray ile Begüm var değil mi? Miray ve Begüm diye iki tane arkadaşımız var. Miray böyle çok zayıf böyle şey bir kızdır.
Teneffüsteyiz.
Hani böyle zayıf bir kızdır. Hani görünüş olarak zayıf bayağı.
Kibar.
O zaman onu zaten bizi ayırması mümkün değil abi. Kız arada kaynar yani. Girse sataşsa Miray yok olur kanka. Dünya üzerinden silinir. <laughs> Miray ölürdü yani. Begüm de böyle hafif toplu bir kız ama o da çok nazik ya. Ya böyle kibar falan ölecek artık, şey diyor bize.
<clears throat>
Yapmayın, yapmayın, kavga etmeyin. Ya böyle birini ayırabilmem mümkün değil yani.
Ya bu böyle ayıramazsın. Ben böyle sıradan sıraya alıyorum. O benim üstüme çıkıyor. Tuana'nın en son saçı yerde sürükleniyor. Ben böyle kaldırmaya çalışıyorum. Yapmayın, yapmayın arkadaşlar. <laughs> O nasıl gülüş?
<laughs>
O nasıl gülüş? Hayır. Hayır. Hayır.
Abi sen de gülemiyorsun Hakan abi, acı mı çekiyorsun?
Ah.
Biz bir şekilde nasıl ayrıldığımızı ben asla hatırlamıyorum yani.
<laughs> Gerçekten yorulduk. Büyük ihtimal ikimiz de kilolu olduğumuz için <laughs> mecalimiz kalmadı.
<laughs> Mecalimiz kalmadı. Nefes nefese kaldık. Yorulmasak acaba nereye kadar gidecek?
<laughs> Sonra nasıl barıştığımıza göre ben ağlayarak tuvalete gidiyorum. Kabinde ağlıyorum. Bu da salak başka tuvalet yokmuş gibi diye.
Yok amına koyayım, yukarı mı çıkayım?
<laughs> Zaten mecalin kalmamış.
Zaten ayağım sürünüyor bir yerde yorgunluktan ölmüşüm abi.
<laughs> Yan kabinden çıktı. Sonra biz ağlayıp sarıldık. O günden beri kavga etmiyoruz arkadaşlar. Bu da sır yani kavga etmek istemediğiniz insanlarla böyle bir çözüm bulabilirsiniz.
<laughs> Önce kavga edin.
Ağzınıza bir sıçın. Ağzına sıçın onun, sonra devam.
Ondan sonra devam ki.
Ben anneme anlatamamıştım kanka. Uzun bir dönem sonra anlattım. Korktum ağzıma sıçar diye.
Ben anlattım, sıçtı ağzıma. Seni kadar zeki değilmişim kardeşim. Dön şöyle şu tarafa. Stupid bir şimdi Almira'ya kontrol yapalım.
O zaman benden nefret mi ediyordu Gülçin aşk?
Hayır canım.
<laughs> Hala diyor. Bir şey değişmemiş bizde.
Ha, hala salaz.
<laughs> Aynen.
İlk günkü gibi stupid bitches'lar. Sen beni çok sinir etmiştin ama. Ben sıradan kalkıp sana sataşmıştım.
Kanka bak yine mi kavga edelim?
Ben sıradan kalkıp ilk ben sataşmıştım sana. Çünkü inanılmaz uyuz etmiştin beni. Müzik dinliyorum arkadaşımla Miray'la. Yanında oturuyor. Böyle böyle. Kapa ya! Kapa şunu ya! Sonra kalktım. Ay! Ha sana ne akıyor? Gel şuraya burnu kontrol edeceğim.
Güzel kontrol. En önemli kısım burnumu zaten yandan göstermeye tırsıyorum.
En önemli. Hiçbir şey gözükmüyor yani.
Burnumda çok minik bir kemer var arkadaşlar. Önden çok güzel by the way.
Şimdi arkadaşlar Almira'nın hesabını kapattırıyoruz. Yağmur'un ikisini kapattırdığımız gibi. Yağmur'un hesabı kapattı.
Nasıl? Niye?
Şakasına şey dedim. Yağmur'un hesabını kapattıralım dedim. Yağmur'un hesabını kapattırmışlar.
Ya sakın öyle şeyler yapmayın. Dinlemeyin bu manyağı ya.
<laughs> Cidden.
Şaka yapıyor şaka.
Yağmur'un hesabı kapandı abi. Niye kapandığını bilmiyorum ya. Benden dolayı mı yoksa şey mi?
Ya senden dolayıdır büyük ihtimal. Şu an kapalı mı Yağmur'un?
Ya ben onu şakası... Yağmur'un şu an Instagram hesabı yok bu arada. Kardeşimin Instagram hesabı yok arkadaşlar. Kapandı.
Benimkini lütfen kapattırmayın ya. Ekmeğimizin peşindeyiz.
<laughs> Ona göre yani ayağın thanks. <laughs> Özür dilerim abla.
Derim. TTFC özür dilerim.
<laughs> Tuana TezSay Fan Club.
Arkadaşlar şu anlık benim ünlü olma gibi bir arzum yok.
Arzım.
Arzım.
Arzına sıçam.
Arz talep. Arzum yok.
<laughs>
Ama zayıfladığımda olacak. TTFC bana da gelebilir. Sadece Tuana'yı çekip paylaşım özel videolarını.
A M E F C.
M kim?
Almira. A M dedim. A M. Almira'nın M'si A M.
<laughs>
No no no.
Hiçbir sıkıntı olmadan bu videoyu kapatırsak mükemmel.
Mükemmel. Şöyle.
O ne ya? Ya bir haline bak ya.
Ne yaptır işte salak. Burada bıyıkların terliyor ha.
Ne gerekiyorsa yapalım bana. Tuana'ya geldim diyor ki bir iki saat sürer. Ben makyajımı 15 dakikada yaptığım için powder mavder anlamam ben böyle şeyler.
1 saat 1 saat. Taytım delinmiş çünkü bacaklarım sürtüyor şişko olduğumdan dolayı.
Aa! Arkadaşlar geçen beni bir zorluyor. Diyorum ki kaç gündür diyetteyim kanka diyorum. 5-6 kilo verdim. Çok öyle yemezsen bir daha seninle konuşmam. Bana öyle diyor. Ya bu nasıl bir arkadaşlık be?
Yani benim için de çok hepsi yersin yani bir gün. Yemeyeceksen arkadaş ol, nasıl bir arkadaşlık yani? Bir o açıdan bak bir de.
Evet doğru söylüyorsun.
Ya arkadaşın için bir saat yürüyüşe de çıkarsın yani sonrasında.
Bana güzel bir göz makyajı yap ama bak onu hak ediyorum.
Tamam. Bak nasıl havalara giriyor. Bak bak bak. <laughs> Hareketleri görüyor musun?
<laughs> Ağzına sıçacağım senin. Kendini beğenmiş girl.
Arkadaşlar 1.90 üstü. Kumral tercihim. Basket falan olabilir.
1.90 bana gelsin. Sen 1.85 al. Ben bulamıyorum lan.
Kanka 1.85 tas. Kanka 1.90 bir tane mi var ya Türkiye'de?
Ya yok da ağzına sıçayım ya.
Tamam ben 1.89'a da okeyim.
Ağzını ben 1.90, ben de 1.89'a okeyim by the way yani.
<laughs> Sana bir... Kumral 1.90'lık bana, esmer sana 1.90'lık.
Ha kumral sana ha. Evet lütfen please artık enough this shit yani.
Özellikle böyle kanki olanlar tercihimiz. Biz de kanki olduğumuzdan ve ne yapıyorsun? Yalnız sen de sıçtın kanka.
Dön bakayım.
Eğer güzel olursa harbiden, yani şu an bakamıyorum da. Güzel olursa harbiden geliyorum. Her gün buluşmamızdan önce geliyorum ve yaptırıyorum.
<laughs> Makyaj yapmaya.
Tuana'yı gören herkes böyle benim işte çevrem olsun, onun çevresi olsun ya da sokakta gören insan olsun. Herkes diyor ki ay benim şuna benze, şu makyaj yap. 5-6 saat sürüyor makyaj yapması. Bana normal makyaj, make-up, video çekme ayağına yapıyor yani, siz düşünün.
Ve başka birine benzetme. Oh. Dön o tarafa yoksa yapmam keyfi yani. O tarafa dön.
Ha pardon.
Oh my god, Almira girl, yes bitch. Period girl, okay.
Okay. Katman olarak makyaj arttıkça insanın modu da artıyor gerçekten. <laughs> Şu an gerçekten mutlu oluyorum.
Bir mutlu oluyorsun.
Kendimi güzel bir bok oluyormuş gibi hissediyorum.
Bir boka benzeyince insan böyle bir seviniyor yani.
Bir boka benziyor, evet. Ben artık far kullanmıyorum bile. Yani şu fırçamı bile kullanmıyorum. Ne biliyor musunuz? Atıyorum altı renk mi var? Alıyorum böyle parmağımla.
Parmağın.
Pıçık pıçık, bu kadar. Benim makyajım ve Tuana'nın kankisi olmama rağmen bu yani makyajım.
Kardeşim sen de var ya. Sen de evet yani. Dön şöyle.
Bana bir eğitim ver.
Ama bir kere kursa geliyorsunuz ve mükemmel bir eğitimle çıkıyorsunuz yani o kurstan. Almira'cığım biliyorsun.
Size yaptırmak varken neden uğraşayım ki?
I lost baby girl.
Ya güzelliğim benim, güzelliğim.
Şu ışığa bak, ışığa bak. Tamam hadi aşkım, tamam hadi. <laughs> Şuraya bak, şuraya bak.
Gerçekten kavga etmek üzereyiz.
Harbiden bu saatten sonra kanka ne olursa aramızda da benle böyle yine saç başa kavga edersin sence? Ne olursa acaba biz böyle hayvan gibi kavga ederiz.
Yani hiçbir arkadaşımın, ya gerçekten benim yakın çok az arkadaşım var. Hiçbir arkadaşımın yapmaz dediği bazı konular var. Benim için önem taşıyan boyfriend mevzuları.
Kapat gözünü. Hı hı. Hı hı hı.
Onu da hiçbir arkadaşım yapmaz. Bir tek öyle kavga edebilirim yani o kemik kadroyla.
Ben bir arkadaşınla takılırsam, şey erkek arkadaşınla takılırsam.
Ya ama tek önemli olan bir iki kişi var yani.
Dön.
Onlarla. Ha.
Şimdi biraz altına yapacağım Almira.
Bakalım.
Yukarı bak. Yok benden zarar gelmez. Bak bakayım. Şimdi düz şu tarafa doğru bak.
Ay ne kadar zor böyle durmak. Ben model falan olamam. Zaten direkt alıyorlardı kanka beni. Tek sıkıntım duramamam.
Yine oraya bak. Ben ne sürdüm oraya lan? Aa vallahi bunu sür ama güzel olmuş.
Ne ne ne.
Gel. Yukarı. Şimdi benim hizama bak.
Seni şöyle görüyorum.
<laughs> Zoomlandın değil mi?
Tam bir ressam.
Ay ay. Seni bana bir verseler.
Benden bir etkilenmiş duruyorsun Tuana.
Bu da Nusret.
Ben düştüm. Çok fena oldum.
Makyajın Nusret'iyim bilirsin.
Ben dışarıya çıkmayayım bugün.
Ne yapıyorsun harbi, ağzını sıçacağım senin.
<laughs>
Gerizekalı stupid bitch. Allah'a bakıyor, yukarı bak diyorum, kafasını da kaldırıyor ya. Yağmur sen de bana ne atıp duruyor anlamıyorum, ne attı? Bu ne bu? Ne bu yani?
Yağmur, buradan sana söylüyorum. <clears throat> Diş yapma şeylerini oynadı Tuana. Kanka bence yeter ya. Bana yeter bu.
Evet kanka tamam aynen, abartmaya gerek yok.
Çok da...
Yok kanka hiçbir şey yapmayacağım.
Yok ya, hiçbir şey yapmayacağım kanka ya. Peruk. <laughs> Tuana ile bir gün. Hadi Tuana tanınmamaya çalışıyordu. Ben ne alaka? Ben platin sarı uzun peruk takmışım. Bu kızıl.
Aa!
Tanımayan hakkımızda ne düşünmüştür bir.
Bir ara petrol ofisine girdik.
Çok kötüydü. Hayatımın en kötü anıydı.
<laughs>
Amcalar mamcalar kesiyor bizi. Tövbe bismillah ya.
Anne neyin kafasını yaşıyorduk acaba?
Eğlenmiştik kanka ama yani arabadan çıkmamamız daha hayırlı olurdu yani gerçekten.
Daha gerçekçi en azından.
Aynen.
Başladık yine. Yine başladık be!
Beni gören tanıyamaz şu an. Sokakta gören bu kim?
Hemen Faris için bir before after alalım. Almira'nın şöyle ilk halinden ve son halinden. Poz ver hemen.
Ama lütfen güzel bir before after olsun. Yani öyle enleş olduğumu da alma. Gerçekten güzel oldu biliyor musun? Ve yani benim hakkımı yediğini düşünüyorum öncelikle. Çünkü yüzüne tükürmedim bu sefer. Gerçi eyeliner sürmedik ama olsun.
Eyeliner sürseydi bak gör nasıl yüzüm bulamaç yapıyordun.
Ya bu sefer çok gülmedik arkadaşlar çünkü Tuana'nın böyle çok insanın çok takipçisi olması, çok insanın izleyeceğini bilmesem bizim çok böyle yarılabileceğimiz, gülebileceğimiz muhabbetler dönüyor aramızda. Ama şimdi onları yapmaya kalksam Faras neydi çocuğun?
Faras.
Faras mı?
Faris.
Faris. <laughs> Faris.
Faris evet.
Faris şey yapardı kanka. Hepsini şey yapmak zorunda kalırdı. Biplemek.
Ha, küfürler.
<laughs> Video 2 dakika falan olurdu arkadaşlar. Bu yüzden şey yapmadık.
Her yer kesiliyor abi. Direkt. Neyse hoşuna gitti mi sen şimdi onu söyle.
Ya ben gerçekten kendimi güzel hissediyorum şu an.
Tabii ya, o kadar Tuana TEZSAY makyaj yaptı. Bize ama izlediler yani.
Gerçekten hissediyorum kanka.
Eserimle biraz mutlu duyuyorum. Bakar mısın before after'a? Neydi ne hale getirdik kızcağızı.
Arkadaşlar, Tuana'nın before after'larını görüyorsunuz zaten. O yüzden konuşmaya gerek yok ama gerçekten en iyi glow up yapan arkadaşlarımdan biri kendisi. Şu güzelliğe bir bakın. Yani bak şu an taze bir makyaj yaptı bana, hala çok güzel yanımda. Işıl ışıl parlıyor.
Arkadaşlar ben şimdi bu kızı böyle güzelleştirdim yani. Bunun da bir ücreti var yani. Ona bir kahve ısmarlarsın artık.
Tabii ki de ısmarlam istediğin kahve olsun.
Biz Almira ile bir şöyle şu güzelliğimizi bir göstermeye dışarı çıkalım diyoruz.
Ya evet gerçekten şu güzellikle de yani bu makyaja rağmen birini bulamıyorsam dışarıda bu işi bırakıyorum bugün.
Sen yani o pusuyu bırak yani. Evde bırak çık dışarı öyle bundan sonra.
Bırak çık yani.
<laughs> Bırak götürsünler başkaları alsın.
Gerek yok.
Böyle deyip asla şimdi dışarıda.
Dışarıda kimseye bakmıyoruz bu arada arkadaşlar. Böyle Konuştuğumuza bakmayın yani. Dışarıda biz salak salak oturup dedikodu yapıyoruz.
<laughs>
Gülüyoruz, eğleniyoruz. Sonra diyoruz ki aa kimseyi göremedik.
Kimseyi göremedik.
Aa görüyor.
Sonradan aklımıza geliyor ama ağzını sıçayım.
<laughs> Aynen, tam kalkacağız böyle 2 dakika kalmış.
2 dakika kalmış şeydi. Sonraki mekanda da kimse yok.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bence Almira'nın makyajı ultra mega süper lüks kraliyet girl oldu şu anda Almira. Müthiş oldu.
Gerçekten ben de çok beğendim.
Bakıyorum şuradan projection'ımdan böyle güzellik yok.
Liseden beri gerçekten biraz professional olmuşsun ya.
Değil mi? Değişti.
Bir bakıyorum harbiden de güzelim şu an. O zamanlar çünkü. <laughs>
Ağzını sıçırma.
O zamanlar benden kaynaklanan benim ergenlik halimi toparlayamıyordu.
Yoksa benlik bir sıkıntı yok yani.
Yoksa onunla bir sıkıntı yok. Şu an ben de toparlanabilir durumdayım. O da profesyonel ve bu işi başardık. Teşekkürler girl.
Yeah bitch.
Yes.
Evet arkadaşlar, Almira Girl yaptım bu lanet olsun motherfucking Jesus fucking Christ makyajı. Eğer beğendiyseniz buna bir like alırım ve altına da şöyle güzel bir yorum yapalım bakalım. Almira'nın makyajını beğendiniz mi?
Teşekkürler.
Arkadaşlar görüşmek üzere bir sonraki videoda. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sakın korona olmayın.
Sakın. Bye bye.
Adios amigos bitches. Motherfucking Jesus fucking Christ. Gel daha poz vereceğiz gel.
<laughs>
Kapaklık. Nereye gidiyorsun?
Kapaklık.
Kapak fotoğrafı çekecek. Şimdi poz ver.
Dur bekle.
Ama kameraya bakacaksın.
Güzel olmam gerekiyor. O yüzden beklemek zorundasın.
Kameraya bakacaksın ama.
Ve zayıf çıkmam gerekiyor.